Brolar selam, bir batıda daha ve bir görevdeyiz serisine daha hoş geldiniz. Şu an elimizde 3840 altınımız var ve 4. batıldayız görev silsilemizin. Hemen hatırlayalım ne yapmamız gerekiyordu. Bir, en azından <laughs> Amerikan kartı oynamamız ve 5 tane avcı uçağı yerleştirmemiz gerekiyor. Tek Alman müttefikli tabi. Deneysel havayla devam edeceğiz buralar. Deneysel havayla devam edeceğiz. Yapmamız gereken tek şey 5 tane avcı uçağı yerleştirmek ve bunlardan en azından birinin Amerikan olması. Tamamen bu strateji üzerine devam edeceğiz. Oyunu kazanmamız çok umurumuzda değil. Böylece 4 oyunda üçlü görev kombosunu yerine getirmiş olabileceğiz. Rakibimizin yerini bekliyoruz. 30. saniyeye girmek üzereyiz. 3'te 3 yaptık şimdiye kadar bu görev kombosunda. Normalde havacı desteleriyle yakalayabildiğimiz, sık yakalayabildiğimiz bir performans değil de harika başladı, harika devam etti. Harika sonlandırmak amacımız. Karşımızda bir Rus destesi var. Oo, bol bol kredi kartları geldi elime. Şunu geri atacağım sadece. Bombardıman var, avcı var birer tane. İlk turnumuzu salacağız. Bir kredilik herhangi bir şeyim yok bu destede. Karşı tarafın kart seçmesini bekliyoruz. İlk o oynayacak. Rus olunca pek tabii ki akla rush desteler geliyor birazcık. Onlar burası için birazcık zorlayıcı olabilir. Şansımıza henüz sadece bir tane avcımız var elimizde. Abi orderlar geliyor sürekli, tatsız. Şunu kullanalım, bir kredi arttıralım bir an evvel. Turn on'da. Bir sonraki el 4 kredimiz olacak. 1-8 gardı atmayı tercih etti. Ben de bana zaman kazandırabilmesi bakımından bombardıman 3-4 heavy armorlu bombardımanı atmayı tercih ettim. Bir sonraki el 5 kredimiz olacak.
Bir order geldi. Amerikan-Rus ortaklığı var karşı tarafta. 5 kredideyiz. Bunun 3'üyle Warhawk, ikisiyle de ekstra kredi açacağım. Warhawk artı 3 alıyor. Yani 5 damage vuruyor kara birimlerine. Blitz'li bir tank geldi ama kredisi yetmeyecektir. 5-5. Şimdi buralar birazcık sıkışıyoruz. Ancak ve lakin şu bizi kurtarabilir. Çakalım masaya. Eğer bir order gelmezse oyunu bizim lehimize dönüştürecek bir kart olacak o. 6 kredisi var. Elinde de 6 kartı var. Çektiğiyle birlikte. Evet, onunla saldırabilir. Base'e saldırmayı seçti. Ve bir ikilik avcı attı arkaya. İkinci avcıyı da sürüyorum. En azından avcı görevlerine de birazcık ilerleme sağlamış olalım. Şimdi 7 kredisi var. Elinde de 6 kartı var tekrar. Heavy Armor 4-6 guard tank attı. Base'e çalışıyor. Şimdi şunu, pardon, onu değil. Aa, bu düşündüğüm şey değilmiş. Ben bunun Operation Cost'unu buraya verecek olan kart sanmıştım onu. Şöyle yapalım brolar. Tank sıkıntılı. Pek tabii ikisi. Guardlar olduğu için saldıramıyorum oraya. Uçak olduğu için oraya saldıramıyorum. Oo, fena. Saldıramıyorum yani. <laughs> Genel olarak saldıramıyorum. <laughs> Brolar şimdi avcımızı atalım. Görevler yerine gelsin.
Bir de şunu atalım bakalım. Eğer base odaklı giderse tankla base'e saldıracaktır. O zaman countermeasure devreye girer ve tank yok olur. Şimdi 4 kredisi var. Katyusha attı. Blitz'i var. Saldırdı. Tek vurdu. Çift vurursa bunu öldürebilecekti. Şimdi bunu harcamak zorunda kaldı onu öldürmek için. O kartın da order'ı yok olduğunda buraya bunu getirmesi. Ve bir avcı daha salladım hemen ön tarafa. Daha doğrusu cepheye. Avcılarla ilgili görevimizi yerine getirebileceğiz gibi gözüküyor. Amerikan kartı zaten fazlasıyla attık. Şimdi 4-3'lük bir bombardıman uçağı attı. O biraz can sıkıcıdır. Sturmovik iller. Bu birini patlattığı zaman aynı damage'i HQ'ya da verdirtiyor. Bir de 4-6'lık şeyimiz var. De herifin eline bir tane reserve kablo, şu kartı eklettirmiş. Şimdi bakalım ne yapıyoruz. Ki şununla bir şuna sallayalım. Şununla bir şuna sallayalım. Şunları bir öne sallayalım. Bir avcı daha atalım, ne olur ne olmaz. Muhtemelen görevimizi yerine getirdik gibi gözüküyor buralar. Yani bu oyunu kazansak da kaybetsek de bize verilen mission'ı tamamlamış olacağız. Şimdi Add Reserve'den 2 tane Light Infantry çekti. Elinde 7 kart var. 8 kredisi var. Bir Sturmovik daha attı. 3 Heavy Armor'lu, ona 4 de vurmamız lazım.
Şöyle biz de artık vurmuş olalım ve birazcık öne geçelim. Tek salvoyla 7 damage verdi ve 20'lik base'i 13'e çevirmeyi başardı. Elimizdeki Liberator. Yine bir reserve kartı oynadı. Eline 3 tane light infantry çekti böylece. Hepsini 3-3'e çevirdi. Güzel bir order. Ön taraftaki uçaklarımızı, avcılarımızı kaybettik. Şimdi buralar şöyle yapacağız. Bunlar ön cepheye. Şu arkadaş buraya. 3, 4, 5, 4, 3. Biz şunları kuralım. Muhtemelen şey kurduğumu anlamıştır. Countermeasure kurduğumu anlamıştır. Çünkü çok uzun süre bekledim. Ve üstelik kredim varken şey yaptım. Evet, arka tarafa ikişer damage verdi. Bir uçağı kaybettik. Onlar kaybedildiği için ön tarafa iki tane verdi. 6-8'lik random verdiği için tabii kötü oldu. 6-8'lik bir şirin babamız var ön cephede. <laughs> Malca bir şey ama bu light infantry'ler 3-6, 3-4 falan olduğu için şu an biraz problemli. Birazcık oynayalım ama değil mi buralar? Birazcık oynayalım. Bir sonraki el iki kart çekeceğiz. Ve 16 kredimiz var şu an. Arka cephede iki tane ağır bombardımanım var. Ön cephede de 6-2'lik şirin babam. 3-2 ambush piyade attı. Ona artı 3 defans verdi. Kendi base'ine artı 3 defans verdi. Rezerv kartını çekti. 4 kredisi var. Stratejik bir hata yaptı. Bu piyadeleri attıktan sonra artı 3 defans verebilirdi kendisine. Muhtemelen heyecan oluyor öyle şeyler.
Şöyle biraz fantazi yapalım. Geliyor bir order. Arka tarafa. Oo! Kan kusturdu arka tarafta bize. Sıçtık. Oyun döner mi? Dönebilir. Blitzli geldi. Eğer çift vurursa bombardımanı kaybettik buralar. Ön taraftan Şirin Baba'yı kaybettik. Oyunu kaybetmek üzereyiz. Tüm elimdeki kartları attım. Elinde bir kart var. Bir de şimdi çekecek. 2 oldu. 12 kredide. Topçu geldi 2-3. Esprisi nedir? Bu saldırdığında birilerine random bir damage veriyor. Tatsız. Şimdi 2 kartı var. 12 kredisi var. Bizim bir sonraki el 2 kart çekeceğiz. 18 kredimiz olacak. Elimde bir bombardımanım var. Heavy Armor'lu 3-3. 7-7 guard attı. Bir damage verdi. Base'e saldırarak Light Infantry ile. Şimdi bu amcamın özelliğine bakıyorum. Bunu bir kere de öldürmezsek <laughs> buraya sürekli repair oluyor bu amcaoğlu. Şöyle yapalım. Bu guard olduğu için hiçbir boka yaramıyor. End of turn yapıyoruz. O onu hareket ettirmeyecektir oradan. 1, 2. Aa, ön cepheye sürdü. Okey. Ön cepheye sürdüğü için 3 tane kart çektim. Şimdi turn bende, 2 tane de bir önceki şeyden. Aa yok, onu bir önceki turn'da yapmıştım zaten. Tamam, şaka yaptım. <laughs> Şimdi buralar. Bu amcaoğlu buraya 6 vuruyor. Ölüyor. Şöyle yaparsak gene ölüyor ama bunu da öldürüyor.
Bununla şunu hallediyoruz. Hop, bu geldi. Tatsız. Bununla da buna saldıralım o zaman. Buna da bunu verelim. Bunu bir sonraki elde yapabilirdik ama niye yaptıysak. Neyse, fantazi olsun işte. İki kart var elinde. 3-2 gardını attı. Diğer kartı ya oynamadı ya da countermeasure. Ve end of turn. End of game. End of everything. <laughs> Her şeyi bitirdik. Maçı kazandığımız için 10 altınımızı aldık. Zaferimizi kazandık. Gerçekten 4. oyunda 4. zaferini aldı deneysel hava destemiz. Dolayısıyla korpal oldu. Çift yıldız alarak bu son savaşından. Ve geriye kalan görevleri de yerine getirerek görevdeyiz serimizi tamamlattı. Bu oyunda toplam 100 altın almış olduk. Şu gördüğünüz görevleri, fighter yerleştirme ve Amerikan kartı oynama görevlerini de bitirmiş olduk. Buralar yayınlarımızın devamı için lütfen yorum yazmayı, abone olmayı, kanala like atmayı, daha doğrusu videoya like atmayı, kanala <laughs> abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.